Esselamu Aleyküm aziz dostlar. İnşallah Kur'an-ı Kerim'in elhamdülillah iki tane ayrı tefsirini yaptık. Kur'an üzerinde birkaç sohbette bulunduk. Bir de Kur'an-ı Kerim'i bir bütün olarak değerlendirme yönüne gideceğiz. Bir yandan inşallah hülasalandıraraktan birkaç video inşallah çerçevesinde bir bütün olarak Kur'an'ı değerlendirdiğimizde nasıl bakmalı, nasıl değerlendirmeli, nasıl anlamalı? Çünkü Kur'an-ı Kerim amenna, Allah'ın zatı nasıl ezeli ebedi ise sıfatları da ezeli ve ebedidir. Nitekim kelam sıfatı da ezeli ve ebedidir. O halde Kur'an-ı Kerim ezelden gelen bir hitap, ebede giden bir kitaptır. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'e Allah'ın kelamı olduğu içindir ki hem lafzı hem manası yönüyle bu ebediyeti cihetiyle bakmak lazım. Bu külliyeti cihetiyle bakmak lazım. Bir bütün olarak, yani sadece mücerret olarak bir Fatiha en başta değil veya sadece bir en sonunda Nas suresi değil. Kur'an'ı bir bütün olarak değerlendirmek gerekir. Tümüyle. Çünkü Kur'an'ın başlangıcıyla sonu arasında tabiri caizse adeta tesbihin taneleri gibi dizilmiş, inci gibi dizilmiş bir vaziyette bir bütünlük arz etmektedir. Tabiri caizse aradan birisini çektiğiniz zaman, birisini kopardığınız zaman otomatikmen hepsi dağılır. Bir binanın adeta dizilişindeki o her bir taşın, inci gibi her bir taşın birbirinin mütemmimi veya vücudun organlarının nasıl ki birbirini tamamlayıcı olması gibi Kur'an da bir bütündür. Bir bütün olarak devam edilmeli, gözü önüne alınmalı ve aynı zamanda onun ebediyeti cihetiyle ezelden gelip ebede bakan, ebede giden, sonsuzluğa giden külliyeti cihetiyle değerlendirmek lazım. Onun içindir ki şunu mübalağa etmeden ifade edebilirim şöyle bir örnekle. Nasıl ki Allah'ın varlığı ebediyete kadar bilinecek. Yani bilinmenin bir sonu yok, marifetin bir sonu yok. Ki buna benzer olarak ayet-i kerimede la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Gözler onu ihata edemez, idrak edemez. Ancak o hem gözleri hem gözlükleri, gözlerin görmüş olduklarını idrak ve ihata eder buyuruyor. Onun içindir ki Allah'ın zatı, varlığı, kelamı elbette ki tam manasıyla ne idrak edilebilir diye ki asıl anlamı idrakin ihata ve kuşatmaktır. Çünkü sonlu olan sonsuz olanı nasıl idrak ve ihata edip kuşatılsın? Zaten onun içindir ki Kur'an-ı Kerim bir kitap olmasına rağmen baktığımız zaman 1444 sene içerisinde 350 bin tane tefsir yazılmış, mübalağa etmiyorum. 350 trilyonda yazılsa, 350 kentrilyon da tefsir yazılsa, Bir tane daha yazmak lazım. Bir daha, bir daha diyerekten bu işin sonu elbette ki nihayete kadar gidecek. Zaten bunu Rabbimiz kendisi ifade ediyor. Levkânel bahru midaden li kelimat Rabbi diye devam eden ayet-i kerimede mealen özetle. Eğer denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, yapraklar kağıt olsa, Allah'ın kelamını yazsalar ve bitse, arkasından yine destek gelse, yine de Allah'ın kelamını bitiremezler. Dedik ya, yani sonsuzu bir bardağa, bir kaşığa, bir tasa nasıl sığdırabilirsiniz ki? Bir okyanus bile bir bardağa sığmadığına göre, bütün okyanusların ötesindeki ezeli ve ebedi olan bir kelamı nasıl şu küçük kafa içerisine veya 8 milyar, isterse 88 trilyon olsun, bir kafaya nasıl tam manasıyla, külliyetiyle, her şeyi vuzuhuyla yerleştirebilirsiniz? Onun için Kur'an, Allah'ın zatının, varlığının, marifetinin bilinmesi gibi ebediyen bilinmeye de devam edecektir. Onun içindir ki evvela bütün mesele, yani kainatın başlangıcından zamanımıza, zamanımızdan aynı şekilde kıyamete kadar bütün mesele, bütün olan olaylar iki noktada odaklanmaktadır. Bir Allah'ın varlığı konusunda, ikincisi Allah'ın kelamı konusunda. Yani Allah'ın varlığında mesele yoksa önemli çapta mesele yok. Ama ondan sonra acaba murad-ı ilahi nedir? Allah'ın iradesi nedir? Dilemesi nedir? Emri nedir? Yasakları nedir? Vesaire. O cihette baktığımız zaman ki Efendimiz de buyuruyor, Kur'an-ı Kerim insanın ikiz kardeşidir. O halde ikiz kardeşimizi tanımamız lazım. Yani adeta tanımazsak yarım insan oluruz. Hani bazen böyle birbirine bitişik kardeşler, Siyam ikizleri oluyor. Şimdi birbirlerinden ayrılmaları mümkün değil. Genel olarak kimisininki, hatta kimi ayrılınca ölüyor. Yani Kur'an da aynı şekilde insanın ikiz kardeşi olup ayrılması mümkün değil. Ondandır ki bu manada Bediüzzaman Hazretleri şöyle der. Eğer kainattan Risalet-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam nuru çıksa gitse kainat vefat edecek. Efendimiz kainatın ruhudur. Eğer Kur'an çıksa gitse kainat aklını başını kaybedecek, divane olup başını sergerdan, başıboş bir şekilde bir gezegene çarpacaktır. İnsan için akıl ne ise kainat için Kur'an odur. İnsan için ruh ne ise kainat için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu da odur. Mevlana ne güzel söylemiş. Men bende-i Kur'anem, eğer candarem, men hakira Muhammed muhtarem. Ben Kur'an'ın bir bendesi, bir kölesiyim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da ayağının tozuyum buyuruyor. Aynen öyle biz de kabul ediyoruz. Gubar payına almam cihanı ya Resulallah. Değişmem muyine heftu asumanı ya Resulallah. Duyunca makdemi teşrifin sulbü pakinden Adem, değişti habbeye bağ-ı cinanı ya Resulallah. Biz de aynı şekilde deriz. Ama Kur'an-ı Kerim'in elbette ki zaten girişinde ilk mesajı Rabbimiz veriyor. Elif, la, mim, zalikel kitab la raybe fi hüden lil muttakin. Bir kere Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için, onu anlamak için bir kere başta kişi ona teslim olacak. Yani bilecek ki zalikel kitap la raybe fi. Onda la şekke fi. Onda hiçbir şüphe tereddüt kesinlikle mümkün değil. Yani o doğrudan doğruya tarafı ilahiden gelmiştir. Allah tarafından gelmiş ezeli ve ebedi bir kitap ve bir hitaptır o Kur'an-ı Azimüşşan. O noktada ona bakmak lazım. O aynı zamanda hüden lil müttakin. Müttakiler için, Allah'tan korkup sakınanlar, günaha bulaşmaktan uzaklaşanlar için bir hidayet kaynağıdır. Kur'an'ın 20'den fazla adları vardır. Hüdadır, şifadır. Aynı şekilde bir beyandır, ifade olması hasebiyle kelimetullah'tır. Allah'ın bir kelamı, bir kelimesidir. Burada demek ki bir kere onda giriş itibariyle bir şüphe olmadığını doğrudan doğruya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 610 yılında Cebrail Aleyhisselam vahiy, bizzat vahiy meleği olaraktan gelerekten Hira mağarasında İkra ismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezi alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. İlk 5 ayet-i kerime getirerek Efendimiz la akrabu, la akrabu, ben ümmiyim. Yani hiçbir anadan doğduğum gibidir. Ümmi anadan doğduğu gibi. Hiçbir şey bilmem. Ve birkaç kere ifade edip hatta Efendimiz hızlı hızlı tekrar ediyor ki unutmasın diye. Rabbimiz ise linüsebbite bihi fuadeke, yani la tacel bihi lisanek. Öyle lisanını ya Habibim acele ettirme, telaşa düşme. Biz onu senin kalbine tespit edeceğiz. Yerleştireceğiz. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Muhakkak ve elbette ki o Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyacak olan elbette ki biziz. Yani Allah'ın sigortası, Allah'ın koruması altındadır. Garantisi altındadır. İsterse bir harfi dahi olsa tamamıyla Rabbimizin koruması altındadır. Onun içindir ki Kur'an'a evvela bu açıdan bakılması lazımdır. Nitekim bu manada Ali Ulvi Kurucu merhumun şöyle bir hatırası kendi hatırat kitabında anlatılır.
Bir veli zat Kur'an'dan Rahman suresini okur. Rahman suresini okur. Ve yebka veçhu rabbike zil celali vel ikram diye okur. Yani celal ve ikram sahibi. Kur'an'da ise, Kur'an-ı Kerim'de ise Zülcelali diye yazar. Şu unutulmamalıdır ki ilmin rütbesi velayetin rütbesinden, alimin rütbesi velinin rütbesinden üstündür. Okuduktan sonra alim teeddüben, efendim der, affedersiniz, herhalde unutarak sehven Zülcelali yerine Zilcelali okudunuz der. Yok hayır der. Aynen öyle yazıyordu der. Demek ki biraz da velayetin bir şeyi olsa gerek ki o sırada öyleydi böyleydi derken veli zat levh-i mahfuzu açar. Bak der, orada Zilcelali yazıyor der. Alim geri kalır mı? Efendim bir zahmet kapatmayın da orayı bir tasih edelim der. Yani burada mana şu, yani verilen işaret şu. O derece kat'idir ki şu anda elde olan Kur'an-ı Azimüşşan o derece kesindir ki bir harfinde bile bir şüphe, bir tereddüt yok. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'a bu perspektiften, bu bakıştan ve bu pencereden bakmak lazım. Onun bir harfinde dahi mümkün mü? Bir binanın bir taşını, bir çakıl taşını oynatamaz iken, kainatın binasının en önemli taşını oluşturmuş olan Kur'an-ı Kerim'in bir harfinin, bir kelimesinin yerinden oynatılması hiç mümkün mü? Elbette ki mümkün değil. Onun için bir kere başta bunu teslim etmek lazım. Bunu kabul etmek lazım. O Kur'an-ı Azimuşşan la reybe fih, la şekke fih. Onda asla ve asla tereddüde mahal yoktur. Hiçbir şüphe yoktur. Allah'ın levh-i mahfuzda, Allah'ın bizzat kelamı ezelisi ne ise tekellümatun ilahiyetin ila ukulül beşer. Tekellüm-i ilahi, ilahi tekellüm nasıl ise, insanların aklına göre, seviyesine göre nasıl bir konuşma ise elbette ki o şekilde aynen inmiş, muhafaza edilmektedir. Bunu da ayrıyeten ifade edeceğim ama onun o manada şüphe iras etmeyecek, en küçük küçük bir şüphe oluşturmayacak derecede doğrudan doğruya Allah tarafından melek aracılığıyla Efendimiz'e gelip bizzat vahiy katipleriyle dikte ettirilerekten yazdırılmış, hem sadırlarda hem satırlarda muhafaza edilerekten zamanımıza kadar koruna gelmiştir. Onun içindir ki bu tekellüm-i ilahi dedik. Yani Allah'ın insanların anlayacağı seviyede konuşmasıdır. Haşa, Allah'ın kendisini anlatamama gibi bir problemi yok veya Kendisini anlatıp da insanın anlamaması gibi bir problem de söz konusu değil. Yeter ki insan anlamak istesin. Problem var mı? Var. Nerede? Şurada. Ya insanın anlayışının kıtlığından, anlamak istememesinden, inadından, anlamamaya çalışmamasından. Yoksa Allah'ın haşa kendisini anlatamama gibi, ifade etmeme gibi bir problem söz konusu değildir. Onun içindir ki o Kur'an'da bir kere bu manada bir şüphe, bir tereddüt kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Onun içindir ki Kur'an yine bu manayı ki yeri geldikçe sürekli ifade etmeye çalışacağım. Bu manayı dile getirerekten kul le in iştemaatil insu vel cinnu ala en ye'tu bihazel Kur'an la ye'tune bimislihi velev kana ba'dhum li ba'din zahira. Yani bütün insanlar ve cinler bir araya gelseler, toplansalar, bu Kur'an'ın bir mislini benzer olarak birbirine zahir destek, muavin, muin olaraktan yardımda bulunsalar, alimlerini, ulemalarını, ediplerini, üdebalarını, bütün bilginlerini toplasalar. Eğer bu Kur'an'da bir araya gelseler, meydana getirmeye çalışsalar bir mislini, ki bu misli derken Bediüzzaman Hazretleri bunu birkaç şekilde perspektifte ele alıyor. Yani hadi Bakara suresi gibi 286 ayet olmasın uzun. Kısa bir suresine, bir Kevser suresi gibi, en küçük bir suresine bile haydi varsın yapabiliyorlarsa bir nazire getirsinler. Getiremezler. Bir baktığımız zaman tarihi akış içerisinde bir Müseylime-i Kezzap, yalancı peygamber ki onu da ifade edeceğiz, benzer getirmeye çalışmış, kendisi maskara olmuş. Mesela Kari'a suresi kıyametin o dehşetinden bahsederken o lüzumsuz kalkmış filden bahsetmiş, güya Kari'aya benzere yapmak suretiyle. El kari'atu mel kari'a ve ma edrake mel kari'a. Malum kıyametin dehşeti. O tutmuş fili tarif etmiş. El fi'lu mel fi'lu ve ma edrake mel fi'lu ve ma hurtumu tavilun ve zembu kasirun. Fil var ya, fil nedir bilir misiniz? Onu sana bildiren şey nedir? O hortumu uzun, kuyruğu kısa bir varlıktır. Maskara, maskara. Kalitesiz işte. Yani tutmuş ezeli ve ebedi olan Allah ile tabiri caizse rekabete giriyor. Ve aynı zamanda bir gün karısı da biraz mürekkep yalamış galiba. O bundan daha iyi herhalde yalamış ki bir gün Kevser suresine inna ataynakel Kevser malum. Orada Rabbimiz Efendimiz'i savunuyor. Biz sana Kevser'i verdik diyor. Ve o da inna ataynakel ak ak fesal rabbike vak vak inne şaneke huvel ahmak. Biz sana inna atayna kel ak ak akı verdik. O fesal rabbike vak vak diye şeklinde izaha gerek yok. Deyince hanımı gülüyor. Niye güldün diyor.
Şimdi ayette ne diyor? İnne şaniyeke huvel ebter. O sana şenaette, adilik ve alçaklıkta bulunan var ya, asıl soysuz odur. Sen sonu ne diyorsun? İnne şaniyeke huvel ahmak. O sana kötü diyen, o adı asıl odur ahmak. Peki Muhammed'e kötü diyen kim? Sensin. O halde sen otomatikman kendi kendini ahmak yerine koymuş oldun. Ve böylece kıyamete kadar artık zaten kezzap demezsen de tanımıyor, çok çok yalan söyleyen. Müseylime-i kezzap, Müseylime bile denince çok bilinmiyor, illa kezzabını yapıştıracaksın. Çünkü o güneş gibi hakikatların karşısında böyle bir yalancının ifadesi ancak bu kadar sönük kalmış olur. Yine Kur'an-ı Kerim'de ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min misli ved'u şuhedâekum diye ayet-i kerimelerle yine bu manayı izah ederekten eğer o kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz o Kur'an hakkında bir şüpheniz varsa hadi bir benzerini getirin şeklinde şahitlerinizi, şehitlerinizi hakeza getirin şeklinde sürekli bir şekilde onların tabiri caizse damarlarına dokunduraraktan eğer başta dediğimiz gibi la raybe fih olan, kendisinde şüphe ve tereddüt olmayan o Kur'an hakkında hadi evvela bir kere şüphe etmeyeceksin ama şüphen varsa hadi buyur diyerekten onlara böyle bir davetiye çıkartıyor. Mümkün mü? Mümkün mü? Ve Kur'an-ı Azimuşşan böylece Mekke'de 12 yıl boyunca, Medine'de 11, toplam olaraktan 23 yıl boyunca o Kur'an-ı Azimuşşan nazil olmuş oluyor. Harfiyle, harekesiyle, dediğimiz gibi ayetiyle, her bir sadırlarda ve satırlardaki muhafazasıyla, ki bununla ilgili de uzun anlattığım için detayına girmeyeceğim. Yani tam bir muhafaza altında korunmuş bir şekilde de zamanımıza kadar Kur'an-ı Kerim gelmiş oluyor. Burada ancak şu noktayı ifade edelim. Demin söylemiş olduğum o Müseylime-i Kezzab. Nitekim Yemame Savaşı'nda yalancı bir peygamber olarak peygamberlikte iddia eden ki Efendimiz'e diyor doğu senin olsun, batı benim olsun. Sanki babasının malını taksim ediyor. Bu peygamberlik iddia edince şu da garip. Hakikaten garip. Ya ve kendisine 100.000 kişi uyuyor. 100.000 kişi kendisine uyuyor. Yalancı peygamber. Demek ki tarihin her döneminde oluyor. Allah ayrım yapmıyor ama ayrıştırıyor. Böyle kalitesizleri demek ki bu şekilde ayrıştırıyor. Zamanımızda da olmuyor mu? Haşhaşi. Adam haşhaş ile bakıyorsunuz ki Hasan Sabbah etrafına on binleri toplayabiliyor. Her dönemde zamanımızda da öyle değil mi? Yani aynı şekilde milyonları toplayabiliyor. Yani bu manada ki zaten Kur'an'da Bedeviler diye geçiyor. Onunla ilgili de tespitler.com, mehmetözçelik.com'da Kur'an'da çıkan tüm Bedevilerle ilgili ayetleri çıkartmıştım. Çünkü yontulmamış insanlar. Yani belli bir kalıptan, medeniyetten geçmemiş insanlar. Şöyle insan. Dünyasında ne var ki? Bir deve var.
Evet, bir deve var. Çünkü devenin derisiyle çadır yapıyor. Devenin gübresiyle yakıt yapıyor. Aynı şekilde devenin sütünü içiyor. Devenin etini yiyor. Yükünü onunla taşıyor. O kadar dünyasında bir çöl var, bir de gökteki çöl var. İki çölün arasında bir deve ile yaşayan bir insan. Elbette ki yontulmaya ihtiyacı var. İşte sahabe cehalet döneminde öyle idi. Efendimizin yontulmasından, terbiyesinden geçtikten sonra bütün medeni ümeme, medeni ümmetlere muallimi hakaik oldular. O da hakikati talim ettiler. Hakikati insanlara öğrettiler. Hakikatin hakikatini insanlara öğrettiler. Yoksa hakikati öğrenmeyen insan ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak münafıkları şuna benzetiyor. Huşubun müsennede. Onlar yontulmamış. Sıra sıra kütükler gibidirler. Yani dağdaki odun gibi. Yani mobilya olması için hızarın arasına bir mobilyacının elinden geçmesi lazım. İşte aynı şekilde Kur'an'ın tezgahından geçmeyen insan dağdaki kütük gibidir. Huşubun müsennede. Yontulmamış aynen tahta parçası, odun parçası, kütük parçası, taş parçası adına ne derseniz deyin, işe yaramaz bir hal almış olacaktır. İşte onun için bu Müseylime'nin etrafına 100.000 kişi toplanıyor. Az bir şey değil hakikaten. Bunun üzerine dönem Hazreti Ebu Bekir'in dönemi, o da hakikaten Seyfullah diye ifade edilen, İslam'ın kılıcı diye ifade edilen Halid bin Velid'i 13.000 kişilik orduyla onun üzerine gönderiyor. Bunun üzerine Halid bin Velid gibi bir kahraman gidince bunun üzerine Müseylime'nin ordusunda ister istemez çözülmeler oluyor. Çünkü aynı şekilde kaçanlar da oluyor. Ama şimdi bununla beraber Halid bin Velid'in de o topladığı 13.000 kişilik ordunun içerisinde de Bedeviler var. En azından ganimete konarız, şöyle böyle bir şeyler alırız diyerekten sağdan soldan toplanan insanlar var. Orada da bir dağılma oluyor. O Bedeviler ister istemez demek ki manfaatlarını mı göremediler tamamıyla. Onların içerisinde Bedevi olanlar olunca bunun üzerine geriye 3000 kişilik 13'ten 10'u giderekten 3000 kişilik bir ordu kalmış oluyor. Ve neticede Müseylime'nin ordusu o 3000 kişilik orduyla Müseylime'nin o 100.000 kişilik ordusu mensupları darmadağın ediliyor. Ama işte onlardan bir kısmı kaçıp öldürülürken bir kısmı da Müslüman oluyor. Burada dikkatimi çekmek istediğim nokta şu. Üzülerek ifade edelim ki tabii bu savaşta 500 civarında da Müslümanların içerisindeki Kur'an'ı hıfzetmiş olan kişiler 500 tane az değil bu yani. Bunlar bu savaşta kaybedilmiş oluyor. Bu büyük bir kayıp. Bunun üzerine yine Bir Maune olayı dehşetli olay, yani Efendimiz'den tebliğci istenilmiş, Efendimiz de 70 tane kurra hafızı göndermişti. Maune kuyusunun orada hunharca bunlara alçakça saldırılması neticesinde aldatılmak, kandırılmak suretiyle, yoksa demek İslam'ı öğrenmek değil, onları öldürmek suretiyle 70 tane kurra hafız maalesef şehit edilmiş idi. İşte bütün bunlardan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Efendimizin görevi devam ediyor. Vahiy devam ediyor. Bazen şu söyleniliyor. Niye Efendimiz toplamadı Kur'an'ı? Toplasaydı kendi zamanında daha iyi olmaz mıydı? Canım, daha emek tabiri caizse peygamberliği devam ediyor. Peygamberlik sürüyor. Peygamberlik sürmüş iken nasıl tabiri caizse tası tarağı toplasın? Yani peygamber olarak, görev olarak devam ediyor. Görevi devam ediyor. Öyle bir kendisine Cenab-ı Hak tamam o emir gelmemiş ki. O emir gelmiş olsa doğru. Ya Muhammed bu kadar artık ayet-i kerimeler. Zaten her Ramazan'da bir önceki Ramazan'la gelen mukabele tarzında 23 yılda 24 kere tekrar ediliyor en son yılda. Onun için ayet devam ettiği için, görev de devam ettiği içindir ki toplanmıyor. Vefatından sonra zaten Efendimiz bunları Cebrail'in belirlediği şekilde bir araya getirmiş. O minval üzere, çerçeve üzerine Zeyd bin Sabit'in komutasında, başkanlığında Hazreti Ebu Bekir'in istemesiyle, Hazreti Ömer'in de çaba ve gayretiyle ve neticede o sahabilerin yanında bulunan Kur'an sayfalarında bir araya, ki dediğimiz gibi sadece satırlarda değil satırlarda da muhafaza edilmiş olan o Kur'an-ı Azimüşşan böylece muhafaza edilerek zamanımıza kadar da gelmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman tabii ki genel olarak Mekke'de nazil olan sureler Mekki sureler, Medine'de nazil olan sureler Medeni sureler ifade ediliyor. Arasında birkaç fark olsa da en önemli farkı şu. Mekke'de birinci safta müşrikler vardı. Yani Allah'a inanmayan, putları kendilerine ilah edinen insanlar vardı. Onun için gelen ayetler daha ziyade bu minval üzere idi. Yani iman hakikatlarını, Allah'ın varlığını, birliğini ifade eden ayetler idi. Medine'de ise ehli kitap vardı. Artık belli tabiri caizse altyapı yapılmıştı. Onun içindir ki daha ziyade muamelata, aile hukukuna vesaireye dair olan ayet-i kerimeler böylece Medine döneminde inmiş oldu. Zaten tefsirlerde, tefsir kitaplarında biz öğrencilere de anlatırken genişçe ifade ediyoruz. Yani Kur'an'ın birçok ciheti var ki bunları komprime hülasalar olarak sizlere arz etmeye çalışacağım. Mesela Garibul Kur'an. Yani Kur'an'da bilinmeyen bazı kelimeler, bazen normal halkın kullanmış olduğu dilinde olan kelimeler ki İbn Abbas o şekilde söylüyor. Yani mesela bir kelimeyi normalde bir Arabi'den duyduğunu ifade ediyor. Mesela bu kelimeler yine bu manada ilk olaraktan tefsir işini yapan İbn Abbas ve Mücahid'i görüyoruz.
Yine baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim kelime kelime olaraktan baktığımız zaman aynı şekilde muhafaza edilerekten, mesela şu anda Ragib el-İsfahani'nin yapmış olduğu güzel bir çalışması olan Müfredat adlı eserinde ki ben tefsirimde de ondan çokça yararlandım. Mesela bir kelimenin Kur'an-ı Kerim'de nerede olduğunu orada belirtiyor. Çünkü yani Kur'an'ı yine diyoruz bir bütün olarak ele alınması lazım. Konumuzun da başlığı bu zaten. Bir bütün olarak değerlendirilmesi lazım ki ta ki aralarında bir tenasüp, bir muvazene, bir uyumluluk olsun. Bir kopukluk durumu söz konusu olmasın. Ama bununla beraber baktığımızda Kur'an-ı Kerim tamamen vahye taalluk eden bir kitap. Vahiy kanalıyla gelmiş, tespit ve ispat edilerekten, dikte edilerekten yazılmış bir kitap. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in özellikle ve özellikle İncil'den farkı şu. İncil dikte edilip de havarilere zaten 12 kişi var. Zaten 3 yıllık bir peygamberi var. 30 yaşında peygamber olmuş, 3 yıllık bir peygamberi var. Dikte ettirmiyor. Sadece bir vaizin cemaatine yapmış olduğu sohbet gibi sohbette bulunuyor. Ki şu andaki İncil'de 325 yıl sonra İznik Konsili'nde Matta, Markos, Luka, Yuhanna 104 İncil içerisinden birbirine biraz yakın olan hiçbirisi havarisi olmayan bu kimselerin yazmış olduğu. İşte Kur'an-ı Kerim'in farkı o. Dikte ettirilerekten yazılıyor. Ondan dolayı muhafaza ve koruma altına almış oluyor. Ki Tevrat da tabletler halinde geliyor. O da tablet olarak korunarak zamanımıza gelmiş bir kitap değil. Onun için Kur'an-ı Kerim'in o kitaplardan farkı korunaraktan ve Cenab-ı Hakk'ın garantisi altında de başta okuduğum inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu hafizun. Ve aynı zamanda diğer kitaplar belli bir zamana, zemine, topluma, millete gelmiş iken Kur'an-ı Azimuşşan cihan şumuldür. Kıyamete kadarki bütün insanlığı kapsamaktadır. Efendimiz ahir zaman peygamberi. Hatemul Enbiya, peygamberlik onunla sonlanmış. Ondan sonra ne bir peygamber, ne bir din, ne bir kitap inmeyeceği içindir ki artık Hatemul Enbiya mührü vurmuş. Ama baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim vahiy dayanıklı iken dediğimiz gibi 350 bin tane tefsir yazılmış. Ondan dolayıdır ki o gelen bize rivayetler bunlar genelde vahiy kaynaklı olmaktan ziyade bir derece kişilerin kendi bilgilerini ihtiva eden bilgi muhtevalı hususlar olmuş oluyor. Yani vahiy ile tefsir ve tevili birbirinden ayırmak lazım. Yani vahiy ayrıdır, tevil ayrıdır. İşte vahiyde bir külliyet var. Tevil ve tefsirde bir yorum var. Kişinin kapasitesi nispetinde, kendi çerçevesi, anlayışı nispetinde o ezeli ve ebedi kaynaklı olan vahiy kaynağını Kapasitesi nispetinde şöyle, yani nerede gelmiş, nüzul sebebi nedir, esbab-ı nüzul nedir, kelimesi, kelimenin gelmiş olduğu manalar nedir ki bunları yeri geldikçe yine inşallah ifade etmeye çalışacağım. Bu külli manaları nüzul sebebiyle, kelimesiyle, bütün Kur'an diliyle, hem Arabi dili hem Kur'an'ın kendisine has olan dilini bilmek suretiyle otoriter olmayı gerektiren bir husus neticesinde yetiştiği nispette elbette ki bunu ifade etmiş olacaktır. Mesela burada şöyle bir rivayet var. Mesela Kasimi'nin Ahmet bin Hanbel'e dayandırmış olduğu bir görüşte diyor ki, Kur'an-ı Kerim'de ahkamla ilgili meselelerde rivayet bulunurken, bu rivayette bulunulurken çok katı. Ama faziletlerle ilgili rivayette bulunurken daha rahat. Kıssalarla ilgili rivayette bulunurken çok özgür davranırdı. Çünkü muhkematta bir kesinlik var. Yani muhkematta, yani haşa mümkün mü insanın kendisinden bir şey karıştırması, haddine de değil. Zaten öyle bir alan da yok zaten. Ne Kur'an'ın inişinde böyle bir ki ayet-i kerimede recm-i şeyatin diyor. Artık şeytanların taşlanmak suretiyle fısıltı halinde haber alma, ondan sonra bulandırma gibi durumları da söz konusu değil. İslam'dan önce kahinlik vardı. Artık Kur'an'ın gelişiyle o da bitmiş oldu. Çünkü kanallar tamamen arştan Efendimizin kalbine kadar gelen o bütün kanallar tamamen koruma altında, muhafaza altında olaraktan gelmiş idi. Onun içindir ki baktığımız zaman bu manada nakledilen durumların, nakledilen hususların bu perspektiften elbette ki değerlendirilmesi gerekir. İnşallah bu manaları biz peyderpey böyle bölüm bölüm kısa kısa inşallah ele alaraktan arz etmeye çalışacağız. Birinci bölümü bu şekilde sizlere arz ettim saygılarımla.